Schönen guten Tag, Roj baş, buenos dias. Kalimera, merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Almanya'daki e, göçü düzenleyen yeni taslak hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz Kasım ayında Bakanlar Kurulu'ndan bu taslak geçmişti ve bunu ben konuşmayacağım. Milletvekili Hakan Demir'le birlikte e, konuşacağız. Bunu kendisi Sosyal Demokrat Parti'den bu sene meclise giren, federal meclise giren bir milletvekili oldu. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk Nalan Hanım. Merhaba.
Merhabalar, zaman ayırdığınız için teşekkürler. Şimdi başlamadan önce siz e, anladığım kadarıyla sizin dedeniz aslında Çorum'dan Almanya'ya işçi olarak gelmiş.
Evet, yani dediğimiz Gastarbeiter olarak geldi bin dokuz yüz yetmişte. E, Hannover'a, sonra Krefeld, yani Batı Almanya'ya geldi. E, sonra işte babam, e, sonra e, babaannem, onlar geldiler. E, ben kendim e, Türkiye'de doğdum, Çorum'da doğdum kendim. Bir yaşımdan geldim annemle beraber. Yani tabii ki üçüncü jenerasyon e, sayılıyorum ama e, yani ilk adımı kendim yaptığım gibi oldu. Yani ilk nesil gibi de gözüküyor az buçuk ama tabii ki dedem ilk olarak geldi bin dokuz yüz yetmişte.
Evet, ilginç. Son senelerde Berlin'de yaşıyordunuz ve Berlin'den aday olarak gösterildiniz Sosyal Demokrat Parti'den ve şimdi Başbakanın da e, kurduğu, Sosyal Demokrat bir başbakanın kurduğu hükümette yer alıyorsunuz ve meclisteniz. Şimdi e, sizin de bir göç hikayeniz olduğu için bu vatandaşlık konusu sizi de ilgilendiren, sizin etrafınızdaki ya da ailenizi de ilgilendiren e, bir şey. O yüzden direkt başlayalım. Şimdi bu Kasım ayında biliyorsunuz Bakanlar Kurulu'nda bu tasarı kabul edildi. Yeni düzenleme kabul edildi. Vatandaşlık konusunda neler değişecek?
Ya ilk olarak e, vatandaşlık e, kanunu ya da e, oradaki değiştirecek e, konular koalisyon kontratında zaten yazmıştık. Şu an e, durum e, kabineye ge- geçmedi daha bu kanun ya da bu taslak. E, geçecek. E, şimdi bu sene <laughs> şimdi geçmedi ama Ocak'ta geçeceğini düşünüyorum. Ondan geçtikten sonra zaten e, belirli e, işte e, güzel koşullar olacak. E, siz duymuşsunuzdur zaten. sekiz sene sonra değil, beş sene sonra e, Alman, Alman vatandaşlığına geçebilirsiniz örneğin. Bunu kolaylaştıracağız. Bir de tabii ki genelde Türkiye'den göç edenler için önemli olan çifte vatandaşlığı da her insan için e, yapacağız. Bu da çok önemli. Zaten geçen seneye baktığımızda e, Alman vatandaşlığına geçtiği anda genelde yüzde yetmişi zaten iki vatandaşlığı vardı en azından. Sadece tabii ki işte, e, işte bazı ülkelerden, örneğin e, Türkiye'den gelen arkadaşlarımız için o çifte vatandaşlık e, yoktu. Şimdi bunu düzeltmeye çalışıyoruz bu kanunla.
Peki. Yani toparlamak gerekirse e, çifte vatandaşlığın önü açılacak. Eskiden sekiz sene sonra Alman vatandaşlığına geçirilebiliyordu. Bu beş sene olacak. Hatta e, yanlış görmediysem işte belli şartlar varsa, mesela işte, e, okulunda, meslek hayatında belli başarılar varsa, dil varsa, gönüllü işlerde bulunup daha hızlı bir entegrasyona sahipse kişiler, e, üç seneye kadar da düşürülebilir, e, deniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve, e, sizin de mesela dedenizi ilgilendiren bir şey, e, o jenerasyon, o nesil geldiğinde Almanca tabii çalışmak için geldikleri için Almancaları yoktu ve bu kişilere de, e, Almanca dil bilgisine sahip olmadan vatandaşlığın verilmesi söyleniyor. Ben çok, e, ince bir detay gördüm.
Hı hı.
Yani bu çok güzel bir şey. Çünkü deniliyor ki koalisyon anlaşmasında, e, o zaman gelen, e, işçiler Almanya'nın toplumsal ve ekonomik gelişimine katkıda bulundukları için onları bundan muaf tutacağız.
Hı hı.
Yani gidip bir dil kursuna ya da dil, e, sınavına girmelerine gerek yok deniliyor. Ama tabii, e, eleştiriliyor da bu. Yani mesela sizin, e, hani Hristiyan Birlik'ten belki de gelen eleştirileri biraz daha anlamak kolay.
Hı hı.
Mesela diyorlar ki işte, e, çok ilginç bir şey vardı. E, Mario Czajan'ın söylediği bir laf, işte Black Friday'de, e, indire, indirime girmiş bir ürün değil bu dedi mesela Alman vatandaşlığı hakkında.
Hı hı.
Hani onlar muhalefet ama sizin hükümet ortağınızdan F D P'li yani Hür Demokrat Bijan Djir Sarai da mesela bunu eleştiriyor ve diyor ki insanlar önce entegre olsun Almanya'ya, ondan sonra Alman vatandaşlığını verelim.
Hı.
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ya, şimdi F D P'den e, genelde işte niye şimdi bu ka- bu kanunu konuşacağız diye tepkiler geldi, eleştiri geldi. Ama F D P'nin kendi parti programına baktığımız anda kendilerin pra- programında ne yazıyor? beş sene sonra değil, dört sene sonra Alman vatandaşı olsun insanlar diyor. Yani aslında daha progresif diye bir düşünceye kay- e, kayıplar. E, yani bu sebepten dolayı yani eleştirileri anlayamıyorum. Çünkü kendi kontratında ya da koalisyon kontratında bir de kendi programlarında aslında çok net ya orada yazıyor ki onlar da istiyor çifte vatandaşlığı, yani hızlandırmasını da istiyorlar.
Hı hı.
Bence belki onların korkusu şimdi bu kanun hemen gelir, öbür kanunlar belki stop edilir diye ondan böyle bir eleştiri yaptılar. Ama e, şimdi böyle iş seviyesinde burada e, parlamentoda e, F D P'li bir Stefan Thomae diye bir arkadaşımız var. O da o kanunla ilgilenen bir arkadaşımız. E, bir de Filiz Polat Yeşiller'de. Yani orada e, gayet e, net konuşmalarımız var, iyi konuşmalarımız var. Yani orada hepimiz biliyoruz ki bu kanun gelecek ve bu kanunun arkasındayız.
Yani bu iş seviyesinde.
Hı hı.
Şimdi zaten F D P'den şu anda eleştiri yok ama bir, gördüğüme göre onlarda işte zaman, e, timing, e, sorunu vardı galiba onlarda. Ama aslında timingde zoru, orada da zorluk yok. Çünkü dediğimiz gibi, e, yazdan önce gelecek bu kanun. Öbür kanunlarda, e, önce gelecek. Yani aslında timing e, şey, e, problemi de yok burada.
Hı hı. Evet, zamanlama konusunda bir eleştiriler var. Doğru, haklısınız. Tabii ilginç olan, eee, ki ben kendisiyle de bir röportaj yapmıştım, eee, bu kanalda. Bijan Djir Sarai'nin kendisinin aslında İran asıllı, yani çocukken gelmiş, böyle bir geçmişi de var ama belki de bu geçmiş yüzünden de bunu ben böyle düşündüm biraz da açıkçası, yorumladım.
Hmm. O, o, o da doğru.
Yani hani İran'da yaşadıklarımıza baktığımızda kendisinin daha önce İran hakkında ve siyasal İslam hakkındaki, e, açıklamaları çok netti ve belki de o yüzden şey diyor, hani buraya gelenler önce bir entegre olsunlar, gerçekten bu ülkenin demokratik, e, temellerini kabul etsinler ve ondan sonra onlara böyle bir, e, hak verelim, vatandaşlık verelim diyor diye düşünmüş de olabilir yani.
Hmm. Spekülasyon yapmak istemiyorum ama genelde zaten e, şimdi e, ya beş sene ya da sekiz sene sonra burada yaşayan insanlar e, zaten işte o Einbürgerungstesti yapacak, dil kursuna gidecekler, e, burada yaşayacaklar, çalışacaklar. Yani, yani ba- bazı koşullar zaten kanunun içinde kalacak. Bir de e, kaldı ki e, e, sonunda e, istihbarat e, teşkilatlar, eyaletlerin, onlar bile bakıyor kimdir bu? Yani Alman vatandaşlığına geçmeden önce. Yani Alman vatandaşlığına sonra geçen birisi varsa o, o yani e, onların yani her şeyi kontrol edilmiş. Yani onlar entegre değillerse kim artık bilemiyorum.
Hı hı.
Yani o, o sebepten dolayı yani e, ya, yani o insanlar genelde zaten bu, bu ülkenin bir parçaları. Yani orada ben şeyi anlamıyorum tabii ki bazı işte C D U, C S U da diyor yani önce entegre olsunlar. Ya tabii yani koşullar aynı kalıyor. Yani zaten entegre etmiş birisi dil dili B iki ise örneğin ya da C bir ise C bir ise üç sene sonra Alman vatandaşlığına geçiyor. E bu, bu insan şimdi niye diyelim entegre olmamış ya da e, daha olacaksın.
Hı hı.
Yani yapmış. Ya da ilk e, nesil dedelerimiz, babalarımız, anne, anne, annelerimiz e, onlar otuz kırk seneden beri burada yaşıyorlar, çalışmışlar. E, bu devleti, bu devlet neyse onlar da yapmış yani. A, tabii ki diğer arkadaşlarla beraber.
Hı hı.
Onlar, onlara niye diyelim işte entegre, entegre olun ya da dil kursuna gidin. Artık o geçmiş. Bunlar zaten buranın bir parçası. Bu sebepten dolayı işte de, anlattığınız gibi e, kolaylaştıracağız onların Alman vatandaşlığına geçmesini.
Hı hı. Yani siz şimdi çok böyle net söylüyorsunuz bunu. Okey, koalisyon anlaşmasında bu var zaten. Hani hükümet dedi ki biz hükümette olduğumuz sürece bu hayata geçirilecek.
Hı hı.
Ee, ama şu anda işte gelen eleştiriler var. Acaba bu uzayabilir mi?
Hı.
Yani deniliyor ki işte iki bin yirmi üçün, e, Mart ayına kadar, e, biz bunu yasallaştıracağız. Peki ya olmazsa, yani gecikebilir mi, engellenebilir mi gelen bu eleştiriler sonrasında?
Yani şimdi yüzde yüz zaten hiçbir şeyi böyle garanti edemeyiz. Ama e, bizim e, kontratta ya da bizim anlaşmamızda orada net yazıyor ki biz e, bu kanunu e, yaz yirmi, yazdan önce yirmi iki e, şey yirmi üçte önce e, yürürlüğe geçireceğiz. Yani bu bizim planımız. Tabii ki bir şeyler çıkabilir araya falan ama e, bizden bir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki işte ileriye ileriye bakamıyorum ama bizim planımız çok net. Nancy Faeser, İçişleri Bakanımız bunu biliyor.
Hı hı.
Bunu F D P de biliyor, S P D de biliyor, Yeşiller de biliyor. Yani bir şey gireceğini düşünmüyorum ama tabii ki ben de yani işte yarın ne olacak ne olmayacağını bilmiyorum. En azından biliyorum ki biz S P D olarak, Yeşiller olarak, F D P olarak yazdan önce geçmesini istiyoruz.
Peki geçmesini istemek başka, bu konuda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Yani tamam, koalisyon anlaşmasında var ama bunu nasıl sağlayacaksınız? Bu eleştirilere nasıl karşılık vereceksiniz? Çünkü insanlar mesela bana gelen sorularda, yorumlarda böyle bir endişe de var. Ya olmazsa, olur mu gerçekten falan diye.
Hmm,
Siz S P D Sosyal Demokratlar olarak neler yapacaksınız bu konuda? Ya da yapıyorsunuz belki de.
Doğru, doğru. Endişeler çok var çünkü otuz kırk seneden beri bekliyoruz bunu. Ondan e, bazı insanlar inanamıyor. E, gelebilir mi gelemez mi diye ama orada da açık söyleyeyim, dediğim gibi e, koalisyon kontratında var bu kanun. Genelde kontratları tutuyoruz e, yani koalisyonda, e, üçlü koalisyonda. Üç, bizim koalisyonun da oy çoğunluğu da iyi aslında. Yani var, oy çoğunluğumuz var. Yani niye geçmesin onu birisi bana anlatması lazım aslında. Yani oy çoğunluğumuz var. E, eyalet meclisinde C D U, C S U'ya e, muhtaç değiliz. Yani niye geçmesin? Yani onu aslında birisi bana anlatması lazım.
Hı hı.
E, şu an baktığıma göre e, yani kontrat e, e, okey. E, e, burada e, iş seviyesindeki e, konuşmalarımız okey. E, bir de işte Ocak'ta zaten kabineye de girecek. Orada da yani böyle yanlış bir şey duymadım bugüne kadar. E, yani daha ne diyeyim? Yani artık e, yani benim elimde ne geliyorsa yapacağım. Ama dediğim gibi e, şey kontratta yazıyor bunlar. Yani bence e, şimdi birden F D P e, ya, e, şeyi e, bunu yapmayacağız diye bir şey diyemez çünkü.
Hı hı.
Öyle yaptığı anda e, ya onda siyasette onların belki çok istediği bir şey varsa onu stop ederiz. Yani öyle, ama bu çocuk oyunu, buna buraya hiç girmeyelim. E, koalisyonda beraber konuştuk, bunları yapmak istiyoruz dedik. İşte yapacağız artık. Yani o ama eleştiri eleştiri tabii hep olacak.
Hı hı.
E, F D P'den belki de C D U, C S U yani çok büyük diskusyonlar olacak daha bu ka-, e, kanun hakkında. E, ama e, sonuçta önemli olan, tabii bu diskusiyona girmemiz lazım, anlatmamız lazım bu kanun nedir, demokrasi için niye önemlidir, bunları anlatmamız lazım. Ama sonunda e, eleştiri yetmiyor. Oy çoğunluğu lazım bu kanuna karşı. Ama oy çoğunluğu bu kanuna karşı yok şu an.
Hı hı. Evet. Peki, yani az önce siz de bahsettiniz. İçişleri Bakanı Nancy Faeser, e, bu reform aslında gecikti, çok daha önce bile olmalıydı dedi. E, çünkü şimdiye kadar hep eleştirilere baktık ama bunu destekleyenlerden de biraz bahsetmek istiyorum. Ya da işte Alman hükümetine danışmanlık veren bir akil, e, insanlar konseyi var. Onun, e, başkanı Monika Schnitzer aslında bunun desteklenmesi gerektiğini söylüyor ve diyor ki işte Almanya'daki demografik değişimi de göz önünde bulundurmamız lazım. E, ya da Almanya Orta Ölçekli İşletmeler Birliği mesela, onların da ekonomik bir taraftan, e, bakıyorlar ve diyorlar ki biz de zaten şu anda, e, insanların çalışmak için nitelikli, e, iş gücü olarak Almanya'ya gelmesi için önünü açmamız lazım.
Hmm, hmm, hmm,
Bu da, e, olumlu olur diyorlar bu konuda.
hmm,
Şimdi, e, ikinci şeye geçeceğim çünkü bu e, göçle ilgili yasa aslında üç farklı şeyi, e, ele, e, ele alıyor.
hı
Birincisi vatandaşlık, ikincisi nitelikli iş göçü, üçüncüsü de mültecilerle ilgili, e, bazı değişiklikler var.
hı, hı.
Şimdi bu nitelikli iş gücüne baktığımızda, e, bu koalisyon anlaşmasında var olan noktalar neler olacak? Neler değişecek mesela?
Ya örneğin şu an düşündüğümüz, yani örneğin Türkiye'deki gibi ülkelerde ya da Marokko olsun, insanlar nasıl Almanya'ya kolay gelebilir diye bir düşüncemiz var. Zaten bizim Fachkräfteeinwanderungsgesetz diye bir kanunumuz var iki bin yirmiden beri. Ama baktığımızda iyi çalışmıyor. Yani iyi, iyi, çok insan gelmedi işçi olarak Almanya'ya. İşte bunu düzeltmeye çalışıyorsa hangi kolaylaştırmalar olacak? Örneğin siz Türkiye'de e, kamyoncusunuz örneğin. E, orada e, işte ehliyetini yapmışsınız. E, iki sene, üç sene orada çalışmışsınız. Şimdi e, bu insan Almanya'ya şimdiki kanun koşullarımıza baktığımıza gelmek için burada iki yüz saatlik bir kursa girmesi lazım aslında. Şimdi e, bizim düşündüğümüz e, Türkiye'de e, bir eğitim gördüyse, bir de e, bir de tecrübesi varsa iki sene en az, Almanya'ya gelebilir, e, iş, e, iş e, angebotu varsa burada. E, bir de Anerkennung, aynen, ama Anerkennungsverfahren olmadan, yani burada e, e, buradaki e, e, eğitimle aynı seviyede mi diye değil mi?
Bir iş yeri bulmuşsun. Hı hı.
Böyle bir prosedürümüz var, Anerkennungsverfahren dediğimiz. Öyle e, aynen öyle şey, e, e, örneğin kamyoncularda ya da e, işte e, gastronomide çalışan insanlar için örneğin olmayacak da.
Denklik süreci yani. Hı hı.
Yani Ama doktorsanız orada yine olacak. Yani o öyle işlerde dediğimiz gibi reglementierte Beruflarda yine onlar kalacak. Ama başka işlerde e, artık bizim güvenimiz olacak. Diyeceğiz ki başka ülkede eğitimi gördüyse iki sene iş eğitimi, bir de tecrübesi varsa kolay kolay gelebilecek. Bir de bizim bir tane, bir tane daha düşündüğümüz e, bir e, konu var. E, dediğimiz West Balkan Regelung'da. Yani Balkan'dan e, gelen arkadaşlarımız şu an e, hiçbir kualifikasyona aslında lazım değil. Burada yani iş varsa gelebiliyorlar. O altı tane ülke için e, geçerli. E, şimdiki e, e, kanunumuzda olan e, düşüncemiz. Ama işte orada da düşünüyoruz ki belki başka ülkelerde de öyle yapabilir miyiz? Yani e, birisi, yani de, de, örneğin dedem gibi birisi. Dedem örneğin e, Çorum'da kualifikasyonu ya da eğitim e, okuldan hariç bir şey e, görmedi zamanında. Ama yine geldi, burada çalıştı, e, işini gördü, yaptı. E, öyle dediğimiz Hilfsarbeiter dediğimiz bir kavramla. E, onları da düşünüyoruz. Ama daha kanun e, tasarısı yok. Daha Eckpunkte-Papierimiz var.
Hı hı.
E, ama onları da düşünüyoruz şu an. E, önemli olan sonunda dört yüz bin tane insan her sene gelebilir mi bu kanundan, gelemez mi?
Hı hı.
İşte bunları kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Yani dört yüz bin o da net aslında yani çünkü her sene Almanya'ya gelen yaklaşık bir milyon kişi oluyor galiba nitelikli iş gücü olarak ve bunların çoğu geri dönüyor.
Hmm.
Yani yüzde ellisi neredeyse geri dönüyor. Bunun farklı nedenleri var. İnsanlar buraya alışamıyor olabilir, çalışma şartlarından memnun olmuyor olabilir, havasını sevmiyor olabilir, Almanya'da ırkçılık olduğunu düşünüyor, kendisini kötü hissediyor olabilir, bu şekilde geri dönüyor olabilir ama dediğiniz, e, şey önemli aslında.
Hmm.
Yani bir akademik meslek grupları var, diğeri de işte bir meslek eğitimi alıp gelmiş olan insanlar var.
Hmm.
Şimdiye kadar genellikle işte sizin de bahsettiğiniz gibi doktorlar, işte üniversite okumuş, e, bir denklik, e, diplomasını denklikle burada da kabul ettirebilmiş insanlardı ama artık bundan sonra meslek eğitimi alan kişilerin de gelmesi için işte bir hasta bakıcı olabilir, bir, e, kamyon şoförü olabilir sizin de dediğiniz gibi.
Hmm.
E, onlara da hatta, e, bir şans kartı denilen bir şey var anladığım kadarıyla. Yani, e, biraz oraya girebilirseniz çünkü orada farklı puan sistemi gibi bir şey var galiba.
Yeah. Tabii, tabii. Tabii. Şimdi e, puan sistemini konuştuğumuz anda hemen Kanada'yı e, düşünüyoruz ya da e, Avustralya'yı düşünüyoruz. Ama bizim e, düşündüğümüz pu- e, puan sistemi e, o kadar e, geniş bir puan sistemi olmayacak. Puan sistemi ne olacak?
Hı hı.
E, örneğin internete gideceksiniz. E, sonra işte benim dili biliyorsanız, eğitiminiz varsa burada e, Almanya, Almanya'da e, kontağınız varsa örneğin ben diyeyim, e, yüz puandan seksen puan alıyorsunuz. O puanla ne yapıyorsunuz? Almanya'ya geliyorsunuz, iş bulmak için Almanya'ya geliyorsunuz. Yani bu e, e, puan sistemi sadece iş bulmak için e, Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Yani o e, yani o pu- puan sisteminden Almanya'da iş, e, iş, işi buldum hemen e, geleceğim, yani öyle bir şey yok. Sadece iş aramak için o puan sistemi. O, bu sebepten dolayı e, yani sadece bir tane e, e, kolaylaştıran bir, bir e, durum. Ama yani o, o puan sisteminden çok insan buraya geleceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki puan sistemi genelde medyada biraz daha yani ben ne diyeyim, iyi, iyi duyulan bir kelime, kavram. E, ama e, bugün bugün de aslında e, Almanya'ya gelebilirsiniz iş aramak için. Bu da kanunlarımızda şu an yazıyor. Ama şimdi bunu işte puan sisteminden yapmaya çalışıyoruz. E, ama benim düşündüğüm e, bence yani o yani e, büyük bir devrim olmayacağını düşünüyorum bu puan sistemi. Ama demin anlattığım e, işte e, o tecrübeyle buraya gelmeniz falan, e, bu bence bir büyük bir devrim olacak. Ama dediğim gibi puan sistemi sade Almanya'ya geleyim altı ay iş arayayım diye gelme hakkınız olacak. Yani bu kadar artık o puan sistemi.
Hı hı.
Kanada'daki, Kanada'daki gibi değil.
Hı hı.
E, ama e, ama önemli önemli ama e, yani kanunun e, e, en önemli parçası değil ama.
Değil, evet. Tabii Türkiye'den izleyen, emm, izleyiciler için şöyle bir, eee, fark var arada.
Bunu da açık söyleyeyim.
Eskiden mesela buraya gelebilmek için bir, işte, iş kontratı göstermeniz gerekiyordu. Ben iş buldum, bu iş için geliyorum demek ve gelmek çok daha kolaydı.
Hı hı hı.
Ama şimdi, eee, ya ben bir Almanya'ya gideyim, bir orada arayayım iş, eee, belki orada bulabilirim diye düşünenler için böyle bir kolaylık var.
Tabii. Hı hı.
Onda da benim anladığım kadarıyla, emm, işte, eee, tecrübeniz önemli. Bir kalifiye eleman mısınız, değil misiniz? Ne kadar tecrübeye sahipsiniz? Eee, Almanya genç misiniz? Anladığım kadarıyla yaş da önemli bir etken olacak. Bir de Almanya'ya bir bağınız var mı? Yani bu aslında birçok insan için Türkiye'den, işte, ne bileyim, akrabası buradadır, tanıdıkları, arkadaşları buradadır.
Hı hı.
En azından bu şekilde gelip, eee, burada bir iş arama imkânı bulmak da bence, emm, o kişiler için önemli olacak. Bir de şöyle de bir şey var anladığım kadarıyla. Dil de mesela Almanca'da özellikle böyle, eee, I T sektöründe, eee, şimdi şey deniliyor, yani çok da önemli bir kriter olmasın çünkü zaten onlar İngilizce konuşuyorlar.
Hı.
Biz bunu da şirketlere bırakalım.
Hı hı.
Almancaları olmasa bile şirketler eğer biz bu kişiyle çalışmak istiyoruz diyorsa bu kişiler de gelebilsin deniliyor.
Hı hı hı.
Şimdi bu, emm, iş gücüyle ilgili, eee, olan, eee, şeyin de dediğimiz gibi bu paket kapsamında Mart'a kadar, önümüzdeki senenin Mart'ına kadar hayata geçmesini biz de bekliyoruz ve umuyoruz. Son olarak mültecilerle ilgili de bazı değişiklikler var.
Hı.
Orada ne gibi değişiklikler söz konusu?
Şimdi e, mültecilerde e, yani bir parça mülteci için e, bu da e, genelde to, e, geduldete Geflüchtete dediğimiz bir kavram. Türkçesini şu an, şu an bu an bilmiyorum. Çünkü geduldet
Yani ikamet hakkı olmayan, evet.
ya çünkü çünkü e, işte toleriert dediğimiz, geduldet dediğimiz başka ülkelerde öyle bir kavram da yok aslında.
Daimi ikamet hakkı yok. Hı hı.
Yani bir, Almanya'da öyle e, bir kavramımız var. E, burada genelde işte beş sene e, yaşayan e, mülteciler, geduldet olan mülteciler. E, şimdi onlara bir sene zaman vereceğiz. Bir senelik bir oturum vereceğiz. E, bir sene değil, on sekiz aylık bir oturum vereceğiz.
Hı hı.
Bu on sekiz ay içinde e, kimliklerini e, belirlemeleri lazım. Çünkü çoğunun kimliği yok şu an. E, yani e, geduldet olan, mülteci olanlar için. O bir sene içinde ya da on sekiz ay içinde e, kimliğini belirlemeleri lazım. E, e, iş bulmaları lazım. Bunu bulduktan sonra e, onlara e, iki üç senelik bir e, oturum vereceğiz. Yani onları e, nasıl diyeyim, mültecilikten o Duldung e, statüsünden çıkartacağız. E, normal zaten beş sene burada yaşıyorlarsa ya da daha on sene burada yaşıyorlarsa zaten bu ülkenin bir parçasılar. E, çocukları bu, burada okula gidiyor. Ben Neukölln'den milletvekiliyim. Orada da tanıdıklar çok var. Çocuklar Almancadan başka başka dil bilmiyorlar. Ama aile ne korkusunda? Bizi yine gönderecekler diye korkusu, korkusunda. İşte bu da yanlış diye düşünüyorum. Bir de dedim, demin dediğimiz gibi dört yüz bin kişi ağırlıyorsak Almanya'ya, Almanya'da. E niye o zaman bunları yine e, ülke ülkeden dışarıya götürelim? Yani o da e, iyi bir düşünce değil. Yani bu Chancenaufenthaltsrecht dediğimiz kanun e, insanlara bir şans verecek. Ama bu şansı da insanlar tabii ki kullanmaları lazım. O bu on sekiz ayda. Önce düşündüğümüz on iki aydı sade. on iki ay içinde e, işi bulmaları lazımdı, e, kimliğini belirlemeleri lazımdı. Şimdi on sekiz ay dedik çünkü biz de biliyoruz ki zor.
Hı hı.
Ama bu on sekiz ay içinde e, bu ülkeden dış ülkeye atılacaklar diye bir e, sorunu olmayacak, problemleri olmayacak. Yani burada bir e, oturumları olacak on sekiz ay. Ama bu on sekiz ayda işte kimliğini belli, e, kimliğini e, belirlemedikse e, ya da e, iş bulmadığı anda tabii ki bunlar yine mülteciliğe, e, mülteciliğin e, statüsüne geri düşecekler. Yani bunu da aslında biz istemiyoruz.
Evet.
Yani şans.
Evet.
Ama şansı da kullanmaları gerek.
Evet.
Hı hı.
Evet. Şimdi Türkiye'den izleyen ve bu konuları çok böyle, e, bilemeyen kişilerin kafasında bazı soru işaretleri olmuş olabilir. Ben kısaca bir onu açıklamak istiyorum.
Hmm, tabii, tabii.
Şimdi, e, aslında çözüm getirdiğiniz sorun şu. Yani O, burada yaşama hakkına sahip olmayan, oturma iznine sahip olmayan bazı kişiler var. Mesela işte eski Yugoslavya Savaşı'ndan kaçıp gelmiş e, kişiler üç ayda bir gidip oturum izni almak zorundalar. Bu kişiler için e, psikolojik de bir baskı ya da işte yıllardır burada yaşıyorlarsa ve geri gönderilmedilerse, dediğiniz gibi çocukları da var, okula gidiyorlar. Onların da hani geri gönderilme gibi bir sorunları vardı. Bir defa buna bir çözüm, on sekiz aylık dediğiniz gibi bir işte e, iş bulabilirler bu süreç içerisinde. Az önce bahsettiğiniz kimlik tespiti olayı da çok önemli. Çünkü farklı senaryolar var orada da.
Hmm, hmm,
Mesela kişiler savaş ülkesinden, diyelim ki Suriye'den gelmiş ve işte kimlik cüzdanı yok, kaçmış gelmiş ve bunu tasdik de edemiyor.
hmm, hmm,
Çünkü geldiği ülkedeki kurumlar çalışmıyor ya da göndermiyorlar bu belgeleri gibi bir şey olabilir ama bunun yanı sıra şey de var.
hmm,
Ya da gelmiştir, bir defa e, mülteciler e, başvurusunda bulunmuştur e, ve hani ikinci bir defa şansı olmayacağı için kimliğini belki de göstermek istemiyordur. Bazı haberlere de yansıyor, kimi insanlar işte ellerini bile yakıyorlar, parmak izleri bile tekrar tespit edilmesin diye. Yani hani sisteme kayıtlı olduğu görülmesin diye. Bunlar tabii şey e, senaryolar. E, ama siz de böyle üstüne basa basa söylediğiniz için kimliklerinin tespit edilmesi kişiler için önemli ve e, eğer işte Suriye'den geliyorsa diyorsunuz ki on sekiz ay boyunca lütfen artık bunu getirin.
hmm, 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 hmm.
Ondan sonra işlemlerinize başlayalım. Bu önemli bir şey. Buyurun. Bir şey söyleyeceksiniz gibi geldi bana da.
Aynen, önemli bir yok yok bir şey yok yok yok. Ee, yüz otuz beş bin e, insan Almanya'da şu an e, belki bu bu kanundan e, etkilenebilir. E, İnşallah da öyle öyle gelir diye e, umarım.
Evet.
Çünkü çoğu insanlar bekliyor. Zaten altı yedi aydan beri soruyorlar ne zaman gelecek, ne zaman geçecek. Zaten şimdi e, e, yürürlüğe e, geçecek e, e, en geç e, Ocak yirmi bir, e, yirmi yirmi üçte. E, yani bu ilk ilk e, e, migrasyon kanunumuz olacak.
Evet. Evet. Bir de şöyle ilginç bir şey de var. Avrupa çapında e, rakamları karşılaştırdığımızda Almanya'da aslında her sene Alman vatandaşlığına geçen kişileri işte diğer Avrupa ülkeleriyle e, karşılaştırdığımızda şöyle ilginç bir şey var.
Hı
Diğer Avrupa ülkelerinde ortalama yüzde iki kişi bulundukları ülkenin vatandaşlığına geçiyor.
hı hı hı
Almanya'da bu oran yüzde bir nokta üçmüş. Mesela bu da ilginç bir şey.
hı hı
E, bu da ilginç bir istatistik bence. E, tabii gençler için de bazı şeyler var ve benim dikkatimi çeken şu oldu. Mülteciler için dil ve entegrasyon kurslarının da anladığım kadarıyla hemen verilmesi isteniyor. Bir de geri gönderimlerin de hızlandırılması isteniyor.
hı
Bundan kastedilen nedir?
hı hı.
Mahkeme süreçlerinin kısaltılması ve geri gönderimlerin daha hızlandırılması.
Tabii ki şimdi o bizim e, mahkeme kanunları da değiştirdik. O e, Asylverfahrensbeschleunigungsgesetz dediğimiz e, bir kanunda. E, ama e, dış ülkeye e, götürme e, şansı bu kanun içinde değil. Yani Rückkehroffensive dediğimiz bir kontrat kendi kontratımıza yazıyor. Ama bu kanunun içinde e, bunlar değil. E, ama işte mahkemeleri e, hızlandıralım. Yani hızlandırma hangi yönden hızlandırıyoruz? Bir yönden tabii ki mülteci hemen bilsin ki evet mi hayır mı, yani burada kalabilir mi kalamaz mı diye. Bunları hızlandırdık. E, çok teknik, e, detaylı bir kanunlardı. E, bunları düzelttik. Bir de e, ilk defa e, Asylverfahrensberatung, yani e, danışmanlık olacak. E, yani mülteci Al- Almanya'ya geldiği anda e, organizasyonlardan, dernekten yardım alacak kanun olarak. Yani ne, neye başvurabilirsin, ne, nasıl başvuracaksın, ilk konuşmanı nasıl yapacaksın diye. E, buna bütçemizden yirmi yirmi beş milyon euro alacağız her sene Alman e, federal bütçesinde. Bunları da derneklere vereceğiz. Dernekler mültecilerle konuşsun diye bizim düşündüğümüz e, konu. Şimdi biz danışmanlığı düzelttiğimiz anda belki e, o zaman mahkemeye de belki çok e, insanlar başvurmaz diye düşünüyoruz. Çünkü daha önce danışmışlar.
Hı hı. Yani en azından süreç mahkeme sonrasında kabul edilir mi edilmez mi diye, e, bir hafifleme de olabilir mahkemeler açısından. Peki, yani, e, şeyi ele almış olduk sizinle, e, göçün iki bin yirmi üç yılında, e, ilk üç ayında hatta deniliyor, hayata geçmesini umuyoruz ve bekliyoruz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.